Çocuklarımız maalesef kaybettik. Ee, Biz ECPAT olarak da çocukların cinsel, ticari cinsel sömürüsüne son vermek üzerine kurulmuş bir derneğiz. ECPAT International uluslararası bir ağdır. bin dokuz yüz doksan yılında Kuzey Tayland'da çocukların cinsel işçi olarak kullanılmasına karşı bir grup aktivistin bir araya gelmesi ve küresel bir çağrı yapmasıyla kuruldu. Daha sonra üç tane, dört tane büyük küresel çapta e, toplantı düzenlendi. Amaç e, hükümetlere, karar vericilere, kanun koyuculara e, çocuğun e, cinsel sömürüsünden korunması için etkili kararlar aldırabilmekti. iki bin sekiz yılında Türkiye'de e, çocukları cinsel sömürüden koruma ağı olarak e, faaliyet göster- göstermeye başladı. Daha sonra dernekleştik. E, tüzel bir kişilik kazanmak e, amacıyla. ECPAT yüz dört ülkede yüz yirmi beş e, sivil toplum kuruluşunun e, üyeliğiyle geniş, etkin bir ağdır. Türkiye'de de Çocukların e, Ticari Cinsel Sömürüsüne Son Derneği adı altında Ankara merkezli bir derneğiz. İzmir'de tek şubesi şu an için. E, Genel Başkanımız Şahin Antakyalıoğlu. Biz de ülke çapında İzmir'de faaliyetlerimizi göstermeye devam ediyoruz bu alanda.
Şimdi o faaliyetleri de detaylı bir şekilde konuşuruz. Ee, ticari cinsel sömürü deyince tabii benim aklıma birçok şimdi görüntü geliyor siz anlatırken. İşte sosyal medya, e, kontrol edemi-, edilemeyen birçok ağ, e, yasaklanan ağlar, e, Hollywood yıldızlarının e, çocukları bu şekilde kullandığı bir takım, takım olayların patlak vermesi, e, hiç tahmin edilmeyecek isimlerin toplum önünde yeri olan insanların bu tip olaylara alet olmuş olmasının gün yüzüne çıkması. Son zamanlarda aslında çok ağır olaylar yaşadık. Dünya olarak çok ağır olaylar yaşadık ve konunun merkezinde çocuk olunca işte konu burada çok hassaslaşıyor. İşte bazen kadına şiddette de bir takım şeyler söyleniyor. İşte öyle giyinmeseydi, oraya çıkmasaydı, böyle yapma. <coughs> Elbette ki bunları doğru bulmuyoruz ama bir çocuk söz konusuysa bunları da söyleyemiyorsunuz.
Tabii ki hiçbir mazeret yok.
Yani kendini e, savunamayacak e, yaşta bir varlıktan bahsediyoruz. Muhtaç bir varlıktan bahsediyoruz.
Kesinlikle.
Dolayısıyla bu lafları bile kullanamayacağınız e, aslında devletin güvencesinde olan, aileden de öte toplumun bir e, tırnak içinde söylüyorum ürünü olan ve topluma mal olmuş e, bireydir aslında çocuk. Sadece anne babanın çocuğu değildir. Devletin çocuğudur o, aynı zamanda birçok ülkede de böyledir.
Tabii ki.
Ülkemizde de böyledir. Hı hı. Ama e, işte ticari cinsel sömürü deyince burada konu biraz daha e, kontrol edilemez noktaya mı varıyor ya da neden kontrol edemiyoruz? E, biz bunu e, söylerken neyi tam olarak kastediyoruz ticari cinsel sömürüde?
Ee, çocuğun ticari cinsel sömürüsünden kastımız çevrim içi çocuğun cinsel sömürüsüyle başlar.
Hmm.
Ee, insan ticaretindeki bu çocuk ticareti yine e, cinsel amaçlı çocuk ticaretiyle devam eder. Ee, turizm ve seyahatte yine aynı şekilde çocuğun ticari cinsel sömürüsü. Ee, erken yaşta zorla evlilik de bir e, ticari cinsel sömürüdür.
Doğru, doğru.
E, bütün bunları kapsar aynı şekilde.
Çok geniş bir alan.
Yani bu e, dijital ortamdaki işte e, pornografik yayınlar, müstehcen yayınlar, e, çocuğun cinsel amaçlı kullanılması, tüm bunların hepsi e, bizim faaliyet konularımız içerisinde.
Şimdi burada ailelere de çok büyük görevler düşüyor. Çünkü çocukları telefondan, bilgisayardan uzak tutmak imkansız. Birçok platform var. Bunlar sadece sosyal medya platformları değil. Birçok özel platform var. Ee, ve bu kişiler çocukların bu platformlarda olduğunu çok iyi biliyorlar.
Hı hı.
Ee, o çocuklarla bir takım iletişimler kuruyor. Ee, yani sosyal medyanın da hayatımızda olmasıyla aslında bunu daha çok öğrendik. Sosyal medyanın artı olan tarafları da var. Yani bir davanın kamuya mal olmasına neden olabiliyor. Üstü örtülecek bir konunun daha çok konuşulmasına neden olabiliyor. Bizim e, oturduğumuz yerden ya da sadece geleneksel medya ile göremeyeceğimiz bazı konuları bize gösteriyor. Bazı platformlara karşı bizi uyarıyor. Artıları da var ama işte karanlık ve kontrol edilemeyen bir tarafı da var. Şimdi burada çok yönlü bir işleyiş yürütülmeli diye düşünüyorum. Olayın devlet kısmı olmalı, aile kısmı olmalı. Ee, bir, bir çocuğu da doğru bilgilendirmek ve doğru yönlendirmek ve neyi, yani neyle karşılaştığında bu kötü bir şeydir ona doğru anlatabilmek, belirli yaş gruplarına göre belki de. Bir bütün aslında değil mi baktığınızda sivil toplum kuruluşları da bunun bir ayağı. Ee, bu konuda ülkemiz nasıl bu ayakları sağlayabiliyor muyuz? Eksikliklerimiz var mı? Ya da nerede var?
Ayşegül Hanım, zaten e, Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Beyannamesi'nde de e, bu çocukların bilgiye bilgiye edinme hakkı korunmuş durumda.
Hı hı.
Yani biz interneti yasaklayarak e, bu bilgiye erişim haklarını zaten engellemiş oluyoruz. Bir kere bunu yapamayız. Ne ebeveyn olarak ne de devlet olarak, hükümet olarak e, yasaklarla bu iş yürümez.
Hı hı.
Burada yapabileceğimiz şey tabii ki yaş gruplarına göre kısıtlamalar getirilebilir. Ama öncelikle e, aileden başlıyor her şeyin temeli, biliyorsunuz.
Evet.
E, ailelere, ebeveynlere dijital ebeveynlik e, öğretilmeli diye düşünüyorum ben. Yani e, hepimizin elinde telefonlar var, hepimiz sosyal medyadayız, hepimiz e, bir şekilde orada vakit geçiriyoruz. Ama nereye giriyoruz, hangi siteye giriyoruz, bu sitenin bizim için zararları, artıları, eksileri nelerdir? Burada nasıl verimli vakit geçirmeliyiz? Bir kere kendimizi de eğitmemiz lazım. Ve çocukların da hangi sitelerde ne yaptığını bilmemiz gerekiyor. Çocuklarla iletişimi asla koparmamak lazım.
Temel oradan başlıyor diyorsunuz yani, aileyle.
Kesinlikle öyle.
E, yani A odasında bilgisayarla oynuyor, bir şey olmaz dememek lazım. Eğer bir çocuğunuz e, bilgisayarda vakit geçiriyorsa hangi sitelere girdiğini dostça, arkadaşça ama ebeveynlik sıfatınızı tabii ki unutmadan. E, ben de bir gireyim, ben de bir bakayım, hadi şu oyunu beraber oynayalım diyerek iletişim kurmanızı ben tavsiye ediyorum. Birlikte o oyunu bir oynayın bakalım. Araya e, korsan reklamlar giriyor mu? Korsan görüntüler giriyor mu?
Hmm.
Müstehcen pornografik görüntüler giriyor mu? Sohbet odası olan oyunları kesinlikle önermiyoruz. Ya en azından bir işte on yedi yaşa kadar kesinlikle önermiyoruz. O sohbet odalarında çünkü yaşını küçük gösterip aslında kötü niyetli insanlar çocuğunuzla iletişime geçebilirler.
Evet, doğru.
Ee, çocukları farklı yönlendirebilirler, talimat verebilirler, cinsel içerikli görüntülerini elde edebilirler. Sizin görüntülerinizi talep edebilirler ya da sizin işte banka hesap e, bilgileriniz gibi, kişisel bilgileriniz gibi, verileriniz gibi bilgileri isteyebilirler. Bu açıdan çocukla vakit geçirmek, e, onun seviyesine biraz inmek, onu anlayabilmek çok önemli. Çocuklar son raddeye gelinceye kadar yardım istemekten çekiniyorlar. Neden? Çünkü internetin, telefonun ellerinden alınacağından korkuyorlar. Onlar için e, bu kendi arkadaş ortamlarından e, dışlanmak demek.
Hı hı.
Orada var olmak gençler için, çocuklar için çok önemli biliyorsunuz. Bize isyanları da biraz ondan. Yani biz onun bir garantisini verelim. Yani
Şimdi ben de onu söyleyecektim. Ee, yani biz de aslında çocukluğumuza giderek aşağı yukarı ne hissettiklerini anlayabiliriz. Ee, anneye babaya bir takım olumsuz şeylerle karşı karşıya kaldığınızı anlatmak zor. Zor, kötü hissedersiniz kendinizi. Ee, hele ki bu durum biraz daha işte cinsel içerikli belki konulara doğru gittiyse, e, ya artık o çocuk o güvenimi hissetmeli, anne babaya orada neyi ne kadar anlatabileceğini nasıl öğretebiliriz bilmiyorum ama çocuk bundan korkması çok doğal ve normal aslında. Onu anlatmaya ne kadar erken anlatırsa o kadar hızlı müdahale de çünkü söz konusu olabilecek. Anne baba ile bu paylaşımı açık tutmanın formüllerini de o zaman bizim bulmamız lazım.
Aslında küçük yaşlardan itibaren, tuvalet eğitiminin başladığı yaşlardan itibaren çocuklarımıza bir mahremiyet eğitimi vermek zorundayız. Anne baba da olsak, bakım veren de olsak çocuğumuzun özel bölgelerine çocuğumuzdan izin almadan dokunmamamız gerektiğini önce biz kabul edeceğiz.
Hı hı.
Sonra da bunu çocuğumuza öğreteceğiz. Ki çocuk üçüncü kötü niyetli bir şahsın onun vücuduna dokunduğunda bunun normal olmadığını idrak edebilsin. İyi dokunuş, kötü dokunuş nedir? Bunları öğretmemiz gerekiyor. Çocuğa bu mahremiyet bilincini yerleştirmek gerçekten çok önemli. Daha sonra da çocuğumuza başına her ne gelirse gelsin.
Mutlaka bize haber vermesi gerektiğini, bize anlatması gerektiğini, güvencesini ona vermemiz gerekiyor.
Evet, doğru.
Evet ona aynen.
Tehditle kızarak bu iş olmuyor.
Evet belki e, kızabiliriz yanlış bir şey yaptığında.
Evet.
Bunun da normal olduğunu söylememiz gerekiyor. Ama ona yardım edebilecek en önemli kişiler anne ve babalar.
O güven olmalı çocuklarda, evet.
O güven olmalı. Eğer anneye babaya anlatamıyorsa yakın bir e, büyüğüne anlatabilir. Ama e, tabii ki cinsel istismar vakalarında bunu gerçekten anlatmak e, çok zor olabiliyor mağdurlar için. Çok büyük bir travma çünkü.
Evet. Hele yakınlardan geldiği için böyle özel, çocuklar için e, bakarsak aile içinde de bu tip şeylere şahit olduğumuz için onu anlatmak tabii çok daha zor oluyordur.
E, hı hı. Hı hı. Çok çok daha zor. Zaten bu yüzden e, eğer yakın çevrede e, yani ona bakım veren tarafından cinsel istismara uğramışsa mağdur, on sekiz yaşından sonra mesela dava zaman aşımı başlar bizde de.
Hmm.
Yani o şeyden kurtulsun en azından ondan sonra. Bununla ilgili olarak da aslında cinsel istismar mağduru çocuklar için zaman aşımını tamamen kaldırılması yönünde bir kampanya da başlattı ECPAT. Bütün ülkeler için bu kampanyamızı yapıyoruz. Bütün ülkelerdeki ECPAT temsilcileri. Çünkü bu travmayı gerçekten atlatmak, bunu birisine söylemek, o adli yargı süreci içerisine girebilecek gücü bulmak çok zor olabiliyor cinsel şiddet mağdurlarında. Bu yüzden de şikayet zaman aşımı, işte dava zaman aşımı gibi sınırlamalar getirilmemeli.
Hmm.
Yoksa aksi takdirde bir süre sonra mağdurluk sıfatını kaybedecek o kişi ve hiçbir zaman şikayet hakkını kullanamayacak.
Tabii. Ve mağduriyet bakidir yani yıllar geçse de evet bakidir.
Bunlar çok önemli. Kesinlikle.
Geri dönüşü yok çünkü.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Çocukları çok e, iyi gözlemlemek lazım <clears throat> ebeveynler olarak. E, cinsel istismar belirtileri aslında e, fiziksel olarak da psikolojik olarak da e, kendini gösterir bazı durumlarda.
Hmm.
Çocuğunuz her zamankinden daha içe kapanık olabilir. Okula gitmek istemiyor olabilir. Arkadaşlarıyla görüşmek istemiyor olabilir. Ee, işte daha küçük yaştaysa ya da daha büyük yaşta da olsa bir çamaşırları yıkarken anneler babalar e, çamaşırda bir leke, bir kan gibi e, bir takım e, izler bulabilirler. E, bu tarz şeylere dikkat etmek lazım. Ya da eğer fail e, çocukla uzun bir ilişkiye artık girmişse, onun güvenini kazanmışsa, e, çocuk kendi yaşından daha büyük davranabilir.
Hmm.
E, kendini daha büyük göstermek için daha fazla makyaj yapıyor olabilir. E, yaşına uygun olmayan kıyafetler giyiniyor olabilir. Yani kendi kendini istismar eden kişiye duygusal bir yakınlık hissediyorsa. Bu tarz şeyler de belirti. Tabii benim tam alanım değil. Bunlar pedagogların, psikologların alanı.
Hı hı hı.
Ama karşılaştığımız evet dosyalardan dolayı bu tarz şeyleri de biliyoruz.
Yaşanan onca olaydan da tabii şahit olduklarınız vardır.
Zaten ben avukatım aynı zamanda.
E, bir yıldır da ECPAT'ın İzmir Şube Başkanlığı'nı yürütüyorum. E, ceza alanında, çocuk ceza alanında, çocuk e, hakları alanında da çalışıyorum. O yüzden çok fazla böyle istismar e, davasıyla ne yazık ki karşılaşıyoruz.
Ya yakın zamanlarda işte siz anlatırken e, Sıla Bebek vakası e, mesela benim aklıma geliyor. Yani bir çocuk annesinin yanında güvende değilse nerede güvende olabilir diye düşünüyorsunuz.
Hı hı.
Ee, Narin de aynı şekilde.
Narin de aynı şekilde.
Ve sonra bu e, trajik olaylardan sonra işte Sıla Bebeğin teyzesiydi zannediyorum ki intihar etti mesela.
Hı hı, hı hı.
E, tüm aileyi de etkileyen bir takım olaylar dizisini de beraberinde getiriyor. Yani zaten bir travma var. E, çocuk için travmanın üzerine eklenen yeni travmalar var. Hele bir de aile içi durumlar söz konusuysa hiç tasvip etmediğimiz ama cinayete varabilecek, tehditlere varabilecek, bir takım kan davalarına dönüşebilecek olaylara da neden olabiliyor.
Hı hı.
Yani aileler de sükunette bazen, ya zaten sükunetle karşılaşıl e, davranabileceğiniz bir olay değil. Evet, e, çok zor bir olay. Yani kimsenin başına e, vermesin Allah böyle bir şey ama başınıza geldiğiniz geldiğinde bunu yönetebilmek, doğru yönetebilmek de çok kıymetli.
Çok çok önemli.
Kime başvuracaksınız, nasıl hareket edeceksiniz? Şimdi o kişi yani neler düşünüyordur? E, komşuya nasıl söyleyeceğim? Adli bir olay olursa işte basına yansır mı? Yansırsa işte abim duyar mı, babam görür mü? Teyzesi haberdar olur mu? Çocuğumun arkadaşının annesi bunu görürse çocuğum orada dış... Çok büyük derya deniz bir soru işareti aslına baktığınızda davalar, davalar. Bu davalar nasıl yürütülüyor?
Kapalı olarak yürütülüyor ama önce isterseniz anne babalardan bahsedelim.
Hı. Buyurun.
Yani bunu diyelim ki anladınız, çocuğunuzun başına böyle bir şey geldiğini anladınız, çocuğunuz size açıldı ya da bir şekilde siz bunu tespit ettiniz. Kesinlikle çocuğunuzu suçlayıcı bir tepki vermemenizi size söylüyoruz.
Hı.
Çünkü çocuk bu sefer daha çok korkup kendi içeri, içine kapanacaktır. Hiç konu komşuyu anlatmaya gerek yok. Kimseye lütfen anlatmayın bunu. Hemen kolluk kuvvetlerine müracaat edin, şikayetinizi yapın. Çocuk cinsel istismar olaylarında çocuğun ifadesi kollukta alınmaz Ayşegül Hanım.
Hı.
Çocuk İzlem Merkezi dediğimiz, biz kısaca ÇİM diye hitap ediyoruz. Özel merkezlerde alınır. Burada da e, savcı bile çocukla yüz yüze gelmez. Aynı o Amerikan dizilerinde olduğu gibi aynalı bir oda.
Hı hı hı.
Odanın bir tarafında çocuğun yaşına uygun daha böyle bu stüdyo tarzı diyeyim bir oda. Pedagog eşliğinde ifadesi alınır. O aynanın e, camın arkasında savcı, çocuğun avukatı, işte görüntüyü alan e, kişi e, ve katip, savcının katibi bulunur ve bizde kulaklıklar bulunur.
Hı hı.
Savcı o kulaklıkla pedagoga e, soruları yöneltir. Pedagog çocuğun kesinlikle yaş grubuna uygun olarak ona e, şey yapar.
Aa, ne kadar önemli ayrıntılar.
İşte bir oyuncak vardır. Nerene, bu oyuncağın neresine dokundu? Hadi bu oyuncakta göster ya da işte çizelim gibi. Böyle çocuğun yaşına uygun ifadeler kullanarak çocuğun ifadesi alınır. Ve bu e, sesli görüntülü bir şekilde C D'ye aktarılır.
E, dava dosyasına bu şekilde gider.
Hı.
Hakimin bile ikinci kez duruşma salonunda çocuğun ifade alınma, almaması gerekmekte. O C D'yi seyredecek. Çok kafasına takılan bir şey olursa, orada çok böyle hmm, nasıl diyeyim, tekrar aydınlatılmasını istediği bir olay olursa yine adli, aynen.
Belki de şüphe duyduğu, evet, açılmasını istediği konunun.
Evet.
Evet.
E, adliyede bu sefer e, A G O dediğimiz adli görüşme odaları var. Çocuk yine orada pedagog işte ya da sosyal çalışmacı tarafından e, bu soru ona yöneltilir. E,
Yani çocuk hiç şeye girmiyor. Yani adliye koridoruydu, işte karakoldu, o, o korkutucu, ürkütücü duruma hiç sokulmuyor.
girmez. Girmez. Evet. Kesinlikle. Aileler o yüzden rahat olsunlar. Yani ailenin şikayeti yeterli.
Hı.
Hemen adli e, emniyet birimleri çocuğu alıp çime götürürler. İfadesi orada alınır. E, bunun sebebi de tekrar adliyeye getirilmemesi, orada hakim karşısına çıkmaması, ikinci bir travmaya sebep olmamak içindir.
Hı hı.
O C D'nin çözümleri yapılır, dosyaya o girer. Yani mümkün olduğunca mağduru tekrar bu ikinci travmaya sokmamak e, zaten çocuk koruma kanunumuzun da öncelediği bir şey. E, duruşmalar kapalı görülür. Duruşma listesinde bile çocuğun ismi yazmaz.
Hı.
Ama ne yazık ki neden e, biz tabii şey yapıyoruz, bazı medyada ya da ne yazık ki bazı e, çocuk dernekleri bile e, suistimal edebiliyorlar. Çocuğun adresine kadar, işte okuluna kadar, mahallesine kadar bazen bunlar yayınlanabiliyor.
Hı hı.
Yani sadece kesinlikle öyle.
Bu konuda da medyanın da hassas olması lazım.
Medyanın da diline e, dikkat etmesi gerekiyor. Yayın yaparken etik kurallara dikkat etmesi gerekiyor. Bizlerin de, S T K'ların da e, tabii ki sorumluluğumuz var, duyuruyoruz, işte kamuoyu oluşturmaya çalışıyoruz falan ama mutlaka çocuğun haklarını koruyacak şekilde bunlara özen göstermemiz gerekiyor.
O zaman ailenin şöyle bir tedirginliği olmasın. Yani çocuk o travmatik durumlarla zaten sorgu odalarıydı, işte adliyelerde oralarla zaten karşı karşıya kalmadığı gibi e, bunu çevreye anlatmasına da zaten gerek yok.
Hı hı. Evet, anlatmasında zaten.
E, e, kolluk kuvvetine başvurup, kolluk kuvvetlerine başvurup bunu e, sessiz sakin bir şekilde e, yürütebilir.
Hı hı. Evet.
E, tabii o, bir de olayın ondan sonraki süreci var. Bu davalar görülüyor, işte bir takım kararlar alınıyor. E, yeterli yetersiz orada birçok tartışmalar yürütülüyor. E, ama mağduriyet yaşamış bir çocuk var ve bunun hayatı devam edecek. Ailesinin hayatı devam edecek. Ondan sonraki süreç nasıl ilerliyor? Bu çocuklar takip ediliyor mu mesela? Ya da sivil toplum kuruluşlarının takip ettiği konularda sizler nasıl hareket ediyorsunuz bu çocuklarla ilgili?
Aslına bakarsanız yani bu dava sürecine kadar e, nispeten şeyi, mağdurun haklarını korumayı başarabildik ama yargılama süreci ne yazık ki ülkemizde çok uzun sürüyor biliyorsunuz.
Hı hı.
Yargılama süreci bitiyor, arkasından istinaf süreci başlıyor, o bitiyor, Yargıtay süreci başlıyor. Bazen e, verilen cezalar e, tam ters yönde Yargıtay'dan dönebiliyor. Bunlar da mağduru çok derinden etkiliyor. Bu sefer travmayı burada yaşıyorlar ne yazık ki.
E, Çocuk Koruma Kanunumuzda tabii ki bir takım önleyici tedbirler var. E, sağlık tedbiri, eğitim tedbiri bunlardan e, birkaçı. E, fakat tam olarak e, mağdurların e, rehabilite edilmesi e, devlet destekli olarak e, biraz zor. Daha doğrusu e, sosyal çalışma e, şeyi çok az ülkemizde. Dosyalarda bile sosyal çalışmacı e, azlığı çekiliyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın da eleman sıkıntısı çekebiliyor bazen. Bu gibi şeylere dikkat edebilirsek belki çok daha fazla mağdura yardım edebiliriz. Sivil toplum kuruluşları da tabii ki destek oluyorlar. Biz de elimizden gelen her türlü desteği veriyoruz. Öncelikle aileleri eğitmekle başlıyoruz. Belediyelerle, başka sivil toplum kuruluşlarıyla işbirliklerimiz oldu. Turizm ve seyahatte cinsel sömürü önlemek için bazı çalışmalarımız var. Bununla ilgili olarak da geçtiğimiz sene bir otelin bütün çalışanlarını bu cinsel sömürüye karşı bilinçlendirme konusunda eğitmiştik.
Hmm.
Buradan da başka otel sahiplerine, otel yöneticilerine de seslenmek istiyorum. Çünkü otelinizde böyle bir vakanın olması sizin prestijinize de lekeleyecek bir durum.
Tabii.
Bütün personelin böyle bir eğitimden geçmesi hem kendi şirketiniz açısından hem kendi kurumunuz açısından hem de o çalışanların kendi aileleri, kendi çevreleri var. Topluma bir etki etmek, sosyal bir sorumluluk gerçekleştirmek açısından çok önemli. Ee, dediğim gibi belediyelerle, Bodrum Belediyesi'nin mesela çalışanlarına yönelik bir eğitim düzenlemiştik. Ee, temizlik işlerinden işte zabıta işlerine kadar. Çünkü onlar sahada çalışıyorlar. Ee, herhangi bir e, olayda neler yapmaları gerekiyor, nelere dikkat etmeleri gerekiyor. E, bu gibi konularda onlarla da eğitim e, yaptık. E, gayet keyifliydi o dönemde. E, eğitimlerimiz de devam ediyor bu açıdan.
Hı hı. Biraz daha e, hazır siz çalışmalar